Merhaba hanımlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür iyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, iyiydik ama şu an çok üzgünüm. Müfide Hanım, arkadaşım oğlu hasta oldu gitti. Ona çok üzülüyorum.
Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin.
Sağ olasın. Amin, amin.
Derdini veren dermanını da versin inşallah.
Amin inşallah.
İyileşmiş, o kadar abartma bence. İyileşmiş yani, normal odada gayet iyiymiş.
Tamam iyileşti de yine de arkadaşız ya.
Tabii ki üzüldük canım.
Aynen.
Tabii ki
Çok da
Ondan.
üzüldük.
üzülmüşe benzemiyor ama.
Çok üzgünüm.
Hiç de benzemiyorsun, çok yapmacık duruyorsun.
Nur Hanım sen zaten Seda'yı tanımıyorsun. Müfide Hanım'ı da tanımıyorsun. Sen neye göre bana öyle diyorsun, üzülmemiş diyorsun. Zaten onlar gitsin gitmesin. Benim işime gelmiyor ki. Seda bilezik almıyor, altın almıyor, yemek yapamaz. Ne alaka?
Tamam da Seda acemidir, adapte olamamıştır, o ayrı konu.
Hayır, 2 ay oldu.
Sen Seda'yı laf edene kadar kendi gelinin cuma günü yerden çilekleri toplayıp ne yaptı?
Hayır, 2 ay oldu. Toplasın. Hata yapabilir. Gelinim hatalı olabilir. İnsan hayatta bir kere hata yapabilir.
Ne demek toplasın?
Ne demek hata yapabilir?
Yapabilir.
Hani yani kayınvalideler deyip de, nasıl kayınvalideler yiyecek deyip de yerden alıp da bir çilek konulabilir mi?
Hayır, zaten şef yanındaymış. Hayır.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi. Sizler nasılsınız?
Ben tabii ki çok iyiyim. Neden derseniz adımın yakışmadığı teneke listeden çıkıp şu altın listeye girdim ve burada bir Aysun devrini kapatıyorum. Zeynep'ciğim sen de hiç zahmet etme. Elimdeymişken hemen seninkini de düzelteyim. 3 taneydi değil mi?
Sen ne kadar aldıysan ben de o kadar aldım. Zorlanmayacaksın bu konuda.
48 tamam, çok da artmamış ya.
Pardon, bir şey soracağım. Sen ismini oraya yazarken hiç utanmayacak mısın? O yerden düşen şeylerle aldığın bilezikleri. Oraya nasıl yazabiliyorsun acaba?
Teşekkürler.
Şu an tarih yazıyorum tatlım.
Biri.
Birazdan hemen sana açıklamasını yapacağım tabii ki.
Bence açıklama yapılacak bir durum söz konusu değil.
Gördüğünüz üzere aynen şöyle bir daha yazılmamak üzere tarihten siliyorum arkadaşlar. Ve bir Damla devri başlıyor. Adım adım en zirveye çıkacağım.
Ya Damlacığım, bunlar çocuk çocuk hareketler, ne yapıyorsun?
Şimdi sana gelelim.
Ah Damlacığım, bir saniye ya, bir şey söyleyeceğim.
Burada
Çok üzgünüm de külahımı getirmemişim.
Maşam yok, maşam.
Keşke getirseydim, külahımı anlatırdım. Şimdi söyleyeceklerini.
hiç gerek yok hayatım. Sen de buna inanacaksın zaten.
Tabii tabii.
Yani olmayan bir şey değil, olan bir şey. Burada biliyorsunuz ki sen de eski bir yarışmacısın ve Burada çok kez herkes hatalar yapabiliyor. Ben de geldiğimden beri maalesef ki böyle bir hataya düştüm. Maalesef ki şöyle anlatayım. Burada finali en ciddiye alan yarışmacı olarak maalesef o stresle birlikte böyle bir hata yaptım. Ben zaten gereken cezayı da aldım. Kendim de bu konuyla alakalı hiç mutlu değilim. Yani maalesef bir daha
Çok belli oluyor. Üzgünlüğün çok belli oluyor. Bak var ya, suratından akıyor yani.
Yani hiç üzgün falan değilsin. Direkt çok şeyli bir şekilde
Çok kabullenmişsin hata olduğunu. Hareketlerin çok belli.
tabii ki kabullendim.
yüzün kızarmamış bir şekilde ismini oradan bir şeyler yapıyorsun, bir şeyler yazıyorsun.
Tabii ki kabullendim. Öyle olmasa ben burada cuma günü zaten hatamı farkındaydım. Siz burada olmadığınız için
Bir kere cümleye başlayışın yanlış ya. Biliyorum böyle bir hata yaptım. Böyle bu şekilde almak istemezdim.
Sen zaten hatanı kabullenmişsin.
Böyle aldığım için üzgünüm ama yine de ismimi yazdırmak istiyorum.
Evet.
Bu fırsatı kaçıramam.
böyle aldığım için üzgünüm derken ben zaten eksi...
Tabii böyle aldığın için üzgün olmalısın.
Hayatım ben burada eksi almasaydım 10 bilezik alacaktım zaten.
Ya git Allah aşkına.
Neye böyle bir şekilde üzgün alayım ben onu anlamıyorum. Zaten 10 bileziğim gitti benim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şurada ben şampiyon olmak için buradayım diyen birinin böyle bir hata yapmaması gerekiyor.
Yani biraz hijyen konusu çok iyi değildir. Dikkat edin aman diyeyim. Eğer açsanız bir şeyler alıp gidin evine.
Benim eşim, dostum, akrabam zaten benim böyle bir şey yapmayacağımı biliyorlar. Sen hiç onları düşünme. Onların yerine hiç endişelenme Zeynep ya. Sen kendin için endişelen bence. Bak hala teneke listede 48'sin hayatım ya.
Damla. Canım benim 3. haftam yeni bitti ya hani. 3. haftam. Sen kaç aydır buradasın, daha yeni çıkabildin oradan?
Kaç aydır mı?
Evet.
Aydır.
Evet.
Kaç aydır ben? 10 aydır mı buradayım?
Neyse ya boş ver. Konuyu kaynatma.
Neyse ki ya senin alıp alabileceğin son bilezikler bunlardı.
Kızlar, kızlar bilgi tazeleme yapalım. Kıymet.
Aynen aynen.
Bilgi tazeleme yapalım lütfen.
Bundan sonrası bende.
Çilek nasıl yere düşürülür ve yerden nasıl alınır? Buyurun izleyelim.
Damla öyle bir hata yaptı ki göz göre göre yere düşen çilekleri çikolataya batırıp hiçbir şey olmamışçasına servis etti. Bu durum ekibimizin gözünden kaçmadı ve eksi puan almasına sebep oldu. Damla hijyen kurallarını ihlal ettiği için eksi 2 puan aldı.
Yedik biz onları.
Aa.
Ama şöyle fazla vardı zaten orada ve onları tabağa konulmamasını
Ama nereden bilecek şef aşkım?
Aşk olsun.
Koymayaydın yavrum.
Keşke ayrı bir yere
şef görmüştü o
Hepsi.
koysaydın Damla.
anda hangisinin düştüğünü.
Hayır. Adam onu nasıl bilsin orada mı burada mı?
Pardon da.
Yani yere düşen bir şey var ve bayağı üfleyip püfleyip temizleyip tekrar batırıp
Geri koymayaydın.
Evet ya.
önümüze mi koydun?
Bir de yedik. Ya
Yere düşeni alıyorsun.
Yedik, hep yedik.
Çikolataya batırıyorsun tekrardan. Sonra o çikolatayı sen de yedin. Kaşık kaşık yedin.
Evet yedi.
Kimse hani öyle bir şey yemek istemez. Onları koymadık tabağa.
Ay yedirmediniz değil mi?
Bu arada. Onları koymadık ama hijyen kuralları ihlalinden dolayı -2.
Yere düşüyor.
Pardon Damla.
Evet. Kıymet yere düşüyor, böyle yapıyor. Alıyor böyle yapıyor.
Gerçekten nasıl için rahat yani anlamıyorum.
şöyle silkeliyor şöyle üstteki tozlar gitsin diye çikolataya batırıyor, geri koyuyor.
Evet.
İçim şöyle rahat, hemen açıklamasını yapayım. Çünkü tabağa konulmayacağını biliyordum.
Evet.
O yüzden rahat değil.
Damla, onu eğer herhangi birimiz şef görmese sen hiç kimse hiçbir şey söylemezdin.
Karambole de gidebilirdin canım. Karambole de gidebilirdin.
Gözünün içine bakıyordum ya.
Bir yakından bakayım, utanma duygusu var mı? Yüzüne yansıyor mu? Zannetmiyorum. Hiç hiç hiç.
Hayatım olmaya bak.
İnsan birazcık utanır, şöyle bir başını eğer.
İnsan.
Böyle ah yapar, nasıl yaptım falan ya, bir
Hemen
Hala gülerek anlatıyorsun.
mimikler de belli et bari, inanalım ya.
İnsan kendinde olmayanı karşısındakinde de göremiyor. Yani sende yok ki ben de göremiyorsun. Bende olmadığı için değil, anladın mı?
Gelinizin yaptığını gördünüz değil mi?
Gördüm.
Hala da neyini savunuyorsun?
Savunmuyorum. Hata yapmış, düşmüş, bir şey olmaz.
Ne demek bir şey olmaz?
Yani? Hiçbir şey olmaz.
Ne demek bir şey olmaz? Demek ki seni evde de aynısını yapıyor. Sen alışkın olduğun için bir şey olmaz diyorsun.
Hayır canım. Hayır canım, evde böyle yapar mı?
Asla öyle bir şey yapılamaz.
Orada tabak belki eksik çıkar diyerek de çocuk tepkilesi şaşmış, şaşırmış, yapmış.
Ya düştü.
Eksik çıksın ama bu yapılmasın.
Ama düştü, evet yani düştü, hata oldu deyip de onu koymayabilirdi, o farklı bir şey.
Tamam
Ama alıp tekrar sosa koyup bir şeye
Evet.
Tamam Orada koduysa eksik ikisini de aldı.
koymak. Asla.
Size ne oluyor?
Çok
Ne demek ne oluyor?
Size ne oluyor?
Orada biz de olabilirdik.